Biz çocukken Meksikalılardan bahsederken şöyle zannederdik. Eğer sadece bir Meksikalı varsa gitar çalar, ikisi bir araya gelirse düello oynar, üçü varsa biri gitar çalar, ikisi düello oynar, dördü poker oynar, beşlinin dördü poker oynar, biri gitar çalar. Bu böyle 15-16'ya kadar giderdi. Biz de bunu öngörebildiğimiz için çok cool olduğumuzu zannederdik. Yaşlandıkça fark ettik ki Meksikalılar şahane yemekler de yapıyorlar. Meksika mutfağıyla oldukça benzer lezzetlerimiz var. Bugün bunlardan biri olan tavuk fajita ya da orijinal adıyla fajita de pollo'dan bahsedeceğiz. Videoyu izlemeden önce aşağıdaki içindekiler listesini bir kontrol etmenizi öneririz. İlk önce 7 baharatı karıştırmamız gerekiyor. Ama biz de bu küçük kaselerden 6 tane olduğu için tuzu perde arkasına bıraktık. Bir kaba yarım yemek kaşığı kimyon, yarım yemek kaşığı kırmızı biber, bir çay kaşığı toz sarımsak, bir çay kaşığı paprika, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kekik ve bir çay kaşığı tuz ekleyin. Ve bu baharatları burada gördüğünüz gibi oluncaya kadar karıştırın. Ardından tavuk göğüslerini alıp bunları baharatla boş yer kalmayıncaya kadar kaplayın. Bunu her iki taraf için de yapın. Şimdi tencereye 3 yemek kaşığı yağ dökün ve ısındığında tavukları orta yüksek ateşte olan tavaya koyun. İlk önce tavuğun bir tarafı kızarana ve tavuğun yarısı pişene kadar 8 dakika kadar kızartın. Sonra parçaları ters çevirin ve diğer tarafı da kızartın. 16 dakika sonra tavuğu tavadan çıkarın ve burada gördüğünüz şekilde kesin. Yalnız yağı tekrar kullanacağız, dökmeyin. Şimdi sebzelere geçelim. 2 orta boy soğanı ikiye bölün ve bu yarımları hilal şeklinde olacak şekilde doğrayın. Soğan oldukları sürece kırmızı mı yoksa beyaz mı oldukları önemli değil. 3 tane farklı renkte taze dolmalık biberi kesin. Karınlarını boşaltın ve az önce doğradığınız soğanların şekline benzer hale gelecek şekilde uygun gördüğünüz gibi doğrayın. Parçaların genişliği kızarması çok uzun sürmesin diye yarım santimetre civarında olacak. Aynı bunun gibi olsunlar. Biberleri ve soğanı birlikte karıştırmak için tavaya koyun. İyice karıştırın. Eğer bu renk çeşitliliğini seviyorsanız kendinizi mutlu insanlar kategorisine koyabilirsiniz. Şimdi yağın olduğu tavayı yüksek ateşe koyun ve öncelikle doğradığınız tavuğu içine alın. Dilimler pişene kadar 5 dakika civarında kızartın. Parçaları her iki tarafı kızaracak şekilde döndürerek pişirin. Sonra sebzeleri ekleyin. Gerekirse biraz tuz ekleyin. Yarım limon suyunu tavaya ekleyin ve biberle soğan yumuşayana kadar yaklaşık 5 dakika pişirin. Fajita hazır olduğunda tortilla veya lavaş üzerine bu leziz yemeği koyun. Ekşi krema ve kırmızı salsayla tatlandırın. Dürün ve yemeğiniz hazır. Tabii ki eğer önemli bir misafiriniz varsa fajitayı tabakta da servis edebilirsiniz. Fona Gypsy Kings'ten Faraon şarkısını açın ve yemeğinizin tadını çıkarın. Şarkının YouTube linkini sizin için aşağı bırakıyoruz. Tarifi beğendiyseniz videomuzu likelamayı unutmayın. Bizi Instagram ve YouTube'da takip edin. Arkadaşlarınızla da paylaşın. Sağlıklı ve aşırı mutlu kalın.